Hayriye'den Osman'dan 80 lira. Pastadan, Beço'dan, Fransa'dan yollamışlar 50 euro, 100 lira. Bakar'dan, Mehmet'ten 100 lira. Halit'ten, Türkan ablamdan 20, 40, 60, 80, 100, ne kadar dedim? Ali Tagam'dan, Türkan ablamdan 600 lira para, güvenin de boynunda varmış bir zincir, o da hediyeymiş. Sağ olsunlar, keselerine bereket. Tiko'nun güvesine bir zincir, 600 lira da parası. Kasap Halit'ten Türkan abla. Başkası değil mi? Oldu mu? Haydi. Bu da şimdi Ali Tagam'ın çocuğundan. Tatar'dan, patron Tatar'dan. Söyle bakayım. Ali Tagam'ın annesi Tatar'dan gelin. Demek ki Ali Tagam'dan, Türkan ablamdan asmış kardeşine 2600 lira, bir de zincir güvesine. 200 lira Tatar'la Servet'ten, sağ olsunlar, keselerine bereket. Hasan'la Benuşka'dan 50 euro. Osman'dan, Şah Osman'dan, Zümbül'den 50 euro para, Avstria'dan yollamışlar, 100 lira, komşu gibi. İsmail'dan, Pape'den 60 lira. Yanko'dan, Melikan'dan 60 lira. 200 lira Recep'ten, Pape'den, Kulağın çocuğundan, sağ olsunlar, komşu gibi. Benim eniştemden, Ümmü Gül'den, Kremmiş'te demedim anlamayın, Ümmü Gül'den, İbrahim'den 100 lira parası var. 120 lira parası var, bir koyular Ayşe'ye. Targubiyacı'dan, Asko'dan, Naciye'den, kardeşinden İbrahim'in 150 lira.
Ahmet Hoca'dan İspanya'dan yollamışlar 50 euro, 100 lira. Mıstan'dan İçeriden 80 lira.
Aa, kaçsana buradan.
Niki'den, Ülke'den 100 lira para yollamışlar İspanya'dan. Kırmızı'nın çocuğundan. Rahmet'ten Osman'dan Kırmızı'dan 60 lira. Nasko'dan Rabiye'den 80 lira. Sağ olsunlar. Ali'den, Perikan'dan, bizim Ali'den, Fifi'nin Ali'sinden 5 düğün oldu geli, 5 düğüne de 200 lira parası. Ali'den, Perikan'dan, Fifi'nin Ali'sinden 200 lira para, 5 düğüne de 200 lira bastı. Sağ olsun, kesesine bereket. Ramo'dan, Pançe'den 80 lira. Karagöz'den, Naim'den 80 lira.
Karagöz, yarın.
Kifli'den, Pape'den 50 euro, 100 lira. Hoca'dan, benim bu cebimden en çok Sami ve Musevi'yi. Hoca'dan, Ruske'den 150 lira para silah Tiko'yla şeye sağ olsunlar. Bitti mi burası? Haydi. Benim komşulardan, İsmail'dan, Babuşka'dan, onlar da yakında çok büyük düğün yapacak. 100 lira para silah Tiko'yla şeye sağ olsunlar, keselerine bereket. German'dan, Fatme'den Asılar Tiko'yla şeye 80 lira para sağ olsunlar. Ziko'dan, Bakar'dan 70 lira para sağ olsunlar.
Sonra ya dur.
Gelinle güveye de bağışış varmış, gelsinlermiş ama. Şansı, biz de verelim bağışımızı, gelin ki. Bu da Metin'in kızından Hanife ile İsmail'dan, Metin'le Meli'nin kızından bir ekmek şey verilir. Bizim kızımıza hem de güveyimize. Oldu, hadi.
Bağırtırsana Ceylan.
Ceylan'dan güveyi açaymış bu. Ne bu ne bu? Harmanım ben harmanım. Hey, çocuk değil, Tiko söylüyor, sıkılmaymışsınız. Kimin canı pastırmaz diye hemen söylesin, yanına gelirmiş. Varmış daha 20 şöğüs ki sim dağılayım onlar diye. Ben çevireceğim değil. Zaten ben demin benim masaya anlattım. Hiç dedim böyle bol düğün yok oldu. Şimdi yok oldu. Belki sonra olacak ama şimdi Tiko birinci yerde arkadaşlar. Benim doğru konuşalım şimdi. Ne oluyor burada? Vurun ne? Bravo, bravo. Haydi sağ olun. Tiko, ben de 10 lira.
Tamam. Bırakayım baskıyı. Leşim kalsın bırakmasın. Bu ne? Ceylan'dan kızımızın karaşından bir bahşiş ben de bilmiyorum. Dur. Bunun içinde ne olabilir bu? Tıraş makinesi. Haydi 60 lira güveye oldu bitti.
Bekliyor seni.
Neço'dan, Zümbül'den İtalya'dan, Neço'dan İtalya'dan,
Hadi bakalım söyle.
Neço'dan, Zümbül'den, İtalya'dan asıyorlar. 100 lev yollamışlar İtalya'dan. Tiko'yla Ayşe çok teşhane işler diye Asenço. Çok ağırmış insanlar. Haydi. Asenço'dan Tiko'nun arkadaşından 50 lira. Haydi koy oraya. Tiko kes ağacı dedi bana Tiko. Değil mi var Tiko? Kes ağacı diyor.
Öyle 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 öyle.
Ne oldu? Gel bak. Ali'den, Emine'den 70 lira para sağ olsunlar keselerine bereket. Nereye? Haydi. Nerede? Bakın arkadaşlar kuzu her düğüne para yolluyor. Kuzudan, Zümbül'den 60 lira sağ olsun kesesine bereket. Tuşka arkadaşımdan, onlar da çok asil. Tuşka arkadaşımdan, Tuşka'dan Şengül'den 100 lira para sağ olsunlar keselerine bereket. İskolar da her düğüne gelin seçti. 5 gün oluyor, 5 günden askı yapayım. İsko'dan Fitnat'tan benim canım arkadaşımdan 100 lira parası Tiko'yla Ayşe'ye sağ olsunlar. Geldim geldim. Yosko'dan Tosun. Öyle bir anlaşılmıyor. Yosko'dan Tosun'dan Elmanın güvesinden Zümbül'den 100 lira para değil mi bu? Asko'dan Şengül'den 80 lira. Al kızım düştü. Asko'dan Şengül'den 80 lira. Hızlı gidin kay. Ali Hoca'dan bizim hocamızdan Rabiye'den. Ali Hoca'dan Rabiye'den 80 lira parası var. Tiko'yla Ayşe'ye sağ olsunlar. Asko'dan Şanlı'dan 50 lira. Ayşe'den İsmail'dan 50 lira. İsmail'dan Dilip'ten 150 lira. Alko'dan Sevinç'ten 150 lira. Haydi. Mehmet'ten Bape'den 80 lira.
Fırla buradan, fırla buradan.
Benim arkadaşımdan, bloklardan, Alo'dan, Pape'den 150 lira parası var.
Krıstik, Krıstik'ten,
Tiko'yla Ayşe'ye Kiki'nin Krıstiklerinde. Sağ olsunlar, keselerine bereket. Durmuş'tan, Kokulu'dan 100 lira parası var Tiko'yla Ayşe'ye, sağ olsunlar. Alif'ten, Snejo'dan 150 lira.
Aa, kaç artık buradan amca.
Erol'dan, Arife'den 50 euro, 100 lira para.
Veliden Şerka'dan.
Veli'den, Şerka'dan 70 lira.
Kateden Yıldız'dan 60.
Kateden Yıldız'dan 60 lira.
Cevat'tan Zümbül'den 60.
Cevat'tan Zümbül'den 60 lira. Asko'dan, Fatme'den, Asko'dan, Pape'den, Pata'dan, İspanya'dan bana da askı yolladı. Bir gün vardı gene yolladı. 100 lira parası var. Ayşe'yle Tiko'ya sağ olsunlar. Seyirden Ali'den, Titip Ali'den 80 lira. Nazmiye'den 70 lira sağ olsun. Yosko'dan, Gülçe'den, Arega'nın çocuğu da ev güne parası bizim Aregam, kasap Aregam, Katır Çelik'in Aregası'nda yok çocuğu asi ev güne para. Arega'nın çocuğundan 80 lira para hem de karısından. Orhan Bahçe'den 80 lira. Meço'dan, Dido'dan onlar da güne parası 100 lira sağ olsunlar. Alatlamayan kimisine yiğitlik olmamış. Gelin yiğitler sıkılmayın arkadaşlar. Tiko hem de Ruskiler gelirmiş, kim içkisi gelirmiş dediler. Haydi. Kaso'dan, Kadem'den 100 lira parasıyla. Roki'den, Sedef'ten 70 lira sağ olsun. Şolena'nın çocuğundan, Şaban'ın çocuğundan, Meço'dan, Müjgan'dan her günle onlar da geliyor. Ben seçtim. Germanya'dan paralarını yolluyorlar. Şaban amcam geliyor. Çocuğun da Şaban'ın Müjgan'dan 100 lira parasıyla Tiko'ya Ayşe'ye sağ Olsunlar. Hoca agamdan, Meksut ablamdan 120 lira para sağ olsunlar. Salko'dan, Bobina'dan, Spanya'dan yollamışlar 100 euro, 200 lira para.
Aşı. Aşı.
Devam edin Orhan'danmış, Hafize'den, Hasan'dan.
Kendi.
Orhan'dan, Hafize'den devam edin küçük çocuğundan 50 euro para, 100 lira parası var. O değil mi? Gene devam etlerden. Devam edin büyük çocuğundan, Hasan'dan, Asko'dan, Hafize'den. Asko'dan, Esret'ten 50 euro, 100 euro. Ali'den, Bakar'dan, Demirciler'den 150 lira para sağ olsunlar. Dango'dan, Safinaz'dan 80 lira sağ olsunlar. Nazmiye'den, Tayço'dan, Banişkacılar'dan, Kılıçbay'ın çocuğundan 100 lira.
Haydi be.
Aliş'ten, Bedriye'den, Ali Şagam'dan 60 lira parası arkadaşına. Hure'den, Lütfiye'den, Celkan'ın çocuğundan 100 lira. 80 lira Celkan'dan Şahaz'dan. Şoşo'dan, Velko'danmış başta. Şoşo'nun kardeşinden, Velko'dan, Nebahat'tan 50 euro, 100 lira para. O da dört düğün olmuş, asılmış para sahibi. Velko'yla Nebahat. Kendi yok anasını her düğüne para yolluyor. Velko'yla Nebahat 50 euro, 100 lira. 40 euro gene Akman'ın kardeşinden, Şerif'ten, Şişko'dan 40 euro, 80 lira. 70 liradan Akman'la Naşi'den, Şoşo Akman'la. Yani. Ali'den, Bedri'den 100 lira. Hangi parasıymış? Hasaniko'nun çocuğundanmış para. Anagamın büyük evinde Mustafa'dan, Naciye'den 100 lira para Tato'dan. Mustafa'dan, Naciye'den 100 lira İspanya'dan yollamışlar. Gene Anagamın çocuğundan, ortancasından Hasan'la Aşık'tan 50 euro, 100 lira. Bu da küçüğündenmiş, gene Anagamın çocuğundan, en küçüğünden, Recep'ten, Pape'den 100 lira para. Sağ olsunlar, keselerine bereket. Dünya onlar bulunsun. Onlar da çok teşkil sanıyorsun. Çok kusura. Ne oldu? Şaban Doda.
Anladım. Şabanko'dan Şengül'den 5 düğün oldu oluyor. Her düğüne para alıyor. Şabanko'dan Şengül'den 50 euro, 100 lira para yollamışlar. Tiko'yla Ayşe, dünya durdukça onlar da dursun. Yaşasınlar fazla. Şimdi 200 Asiye Zdravko'nun çocuğu Novosel'u, Kanada'nın komşuları Peşo'yla Akşe'den 200 lira para, sağ olsunlar, keselerine bereket.
Oraya alacağım seni o.
Şaban'dan Kate'de Ankara'dan geldi. Kutsal düğün için Şaban'dan Kate'de 200 lira parasıyla Tiko'yla AJ Kutsal gelmiş Ankara'dan.
Bir snimka bak nereye
Ürden Sümbül'den gene Zdravko'nun kızından 50 eurosuyla 100 lira para Tiko'yla AJ.
Hazır o, problem mi?
Pastanın kızından, Beçko'nun çocuğundan, Gale'den, Bülbül'den 70 lira parası var. Sağ olsun, keselerine bereket. Veli'den Bakar'dan 120 lira. Pastur'dan, Videocudan, Askakan'dan, Pembe'den 150 lira para, kameracıdan. Hasan'dan, Bakar'dan, Fatih'in çocuğundan 80 lira. Ali Boz'dan, Pembe'den 80 lira parası var. Hayırlı, sağ olsun, kesesine bereket. Şazi'nin çocuğundan.